Kocanız ev işlerine yetişemiyor mu? Merak etmeyin. Bu tüyolarla siz bile her işi kolayca halledeceksiniz. Boya yaparken izlerden kurtulmak mı istiyorsunuz? Boya kutusunun ağzına çapraz iki bant yapıştırın, boyanızı dökün ve bandı kaldırın. İşte tertemiz bir sonuç. Plastik şişeyi genişçe çizin ve kesin. Matkabın ucuna geçirin, biraz ısı verin ve oturtun. Artık tüm dış darbelerden tamamen korunacak. Bantlamak gözünüzü mü korkutuyor? Koli bandını boya fırçanıza geçirin ve zahmetsizce her yere bant çekin kolay, hızlı ve tertemiz. Kapınız yere mi sürtüyor? Altına bir takoz koyun. Kapının köşesine küçük bir tekerlek çakın. Takozu çıkarın. Kapınız artık yağ gibi açılacak. Çivi deliğe küçük mü geliyor? Bir çiviyi ters şekilde deliğe yerleştirin, sonra kendi çivinizi çakın. Sonuç, taş gibi sıkı bir tutuş. Demir sopanız başlığa dar mı geliyor? Sopayı hafifçe ısıtın ve başlığı geçirin. Anında sımsıkı yapışacaktır. Ev işleri artık çocuk oyuncağı. İzle, öğren, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma.